Akaryakıta yine zam geliyor. Bu gece itibariyle gelecek olan zamla akaryakıta bir buçuk ay içinde yedinci kez zam gelmiş olacak. C T P, Aksa ile Kıptek arasında imzalanan on beş yıllık alım garantisini öngören sözleşme ile ilgili yaptığı açıklamada Aksa ile imzalanan sözleşme bir bütün olarak hukuk ve ekonominin temel ilkelerine aykırı ifadelerine yer verdi. Hüriş, Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne üç milyarlık bütçede yirmi milyon katkı yaptığı gerekçesiyle eleştirerek en önemli milli değerimizden olan devletimize çok yüksek katma değeri ve dünyada saygın üniversiteler arasında bulunan DAÜ'müzü acaba hükümet gözden çıkardı mı diye sordu. Dipkarpaz'daki Ortodoks Kilisesi'ne ait olan Apostolos Andreas Manastırı'nın boş kalan iki odasının mescide çevrilmesiyle ilgili farklı bir yaklaşım geldi. Hala Sultan Camisi'nin imamı Şakir Alemdar, mobil mescit yapılsın dedi. Kıbrıs Türk Kamu Memurları Sendikası Kamu Sen, Kamu İş, Merkezi Cezaevindeki sorunlara dikkat çekmek amacıyla tam gün grev uyguladı.